Engin, sakin, berrak bir denize, uçsuz bir kumsaldan ağır ağır nasıl yürürse insan, Sokrates öyle yürüdü ölüme. Tilmizleri, talebeleri ağlaşırken o vasiyet ediyordu. Asklepios'a bir horoz borçluyuz, unutmayınız. Ne tuhafsınız dostlar. Güçsüz kadınlar gibi ağlaşmak niye? Yükselmek varken ölümsüzlüğe. İnancına sahip olmak, insan olmanın şartı. Kölelikler içinde en onulmaz kölelik, hayatın ölümcül yanına takılıp kalmak değil mi? İlkin ayaklarında duydu Sokrates zehrin soğukluğunu ve yavaş yavaş ölüm yükseldi göğsüne, çenesine. Dudaklarına donan son bir tebessümle bir işaret taşı da böyle Sokrates dikmiş oldu ölüme.